Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte ne oynayacağız? Hemen gösteriyorum. Bugün sizlerle birlikte Sprunki oynayacağız. YouTube'da duymuşsunuzdur. Ben de duydum. Bu arada Google Play'den yükledim. Siz oynamak istiyorsanız Google'dan da oynanıyor. Sprunki yazın, çıkıyor. Ama bu oyunda bir gizem var. Ve şimdi ben size onu göstereceğim. Yani ben bile korktum. Şapkalıyı biliyorsunuzdur. Oyunda bir karakter var. Sihirbaz şapkalı gibi açılıyor oyun. Takıyorsunuz. Bir anda evet, oyun böyle başlıyor. Şu an her şey çok normal. Burada gördüğünüz gibi chapter'lar var böyle. Bizim oynayacağımız bu. En baştaki Sprunki 2P. Şöyle açtım. Şu an her şey çok normal. Normal bir tane şarkı yapalım. Güzel. Tamam. Robot. Şimdi bilgisayar. Gördüğünüz gibi şu an çok normal. Güzel. Şimdi gördüğünüz şuradaki sağ en alttaki şapkalıyı takacağım. Her şey şimdi başlıyor. Reklam. Çok özür dilerim. Gördüğünüz gibi şu an böyle. Her şey böyle oluyor. Bakın. Böyle. Bateri böyle. Robot normal. Tamam, en azından robot normal. Gizemli adam da normal. Çocuk normal. Kanka bu da. Arkadaşlar en baş. Arkadaşlar çok korkutucuydu. Bu videoda bu kadardı. Ve görüşürüz. Bye bye.